Konu başlığımız protez saçın artıları ve eksileri. Merhaba, ben Emir Ercan. Bugün sizlere protez saç hakkında önemli bir konuya değineceğim. Konu başlığımız protez saçın artıları ve eksileri. Eğer saç dökülmesi veya seyrekleşme gibi sorunlarla karşı karşıyaysanız ve protez saçla ilgili kafanızda soru işaretleri varsa bu video tam size göre. Öncelikle protez saçın artılarından başlayalım. Doğal görünüm konusuna birlikte şöyle bir değinelim. Bunun altını çizerek belirtmeliyim ki orijinal ve yüzde yüz gerçek protez saçlardan. Doğru tekniklerle uygulandığında son derece doğal bir görünüm sunar. Saç çizgisi ve yoğunluğu kişinin yüz hatlarına ve isteklerine göre ayarlanabilir. iki. Hızlı çözüm. Saç ekimi gibi uzun süre bekleme gerektirmeyen prosedürlerle kıyasla protez saç uygulaması çok daha hızlı bir çözüm sunar. Sadece birkaç saat içerisinde yeni saçlarınıza kavuşabilirsiniz. üç. Dönüştürülebilirlik. Protez saç geri dönüşü olan bir çözümdür. Yani memnun kalmadığınızda veya değişiklik yapmak istediğinizde protezi kolayca çıkarabilir ve başka bir seçenekle değerlendirebilirsiniz. dört. Size uygun protez saçlar kişinin saç rengi, dokusu ve tarzına uygun olarak tamamen kişiye özel olarak tasarlanabilir. Bu sayede doğal saçlarınızla uyumlu bir görünüm elde edebilirsiniz. beş. Normal saçlarınız gibi bakım gerektiren veya dökülür korkusuyla jöle, wax, sprey kullanmaktan kaçmak gibi bir şeyle karşı karşıya kalmazsınız. altı. Tecrübelerime de dayanarak yüksek özgüven. Saçsız görünümünüz ile ne kadar memnunum deseniz de sürekli ayna ve fotoğraf çekimlerinden kaçtığınızı, sevmediğinizi görür gibiyim. Bu kapsamda sizi yeniden kendinizle tanıştırıp iş ve sosyal hayatınızdaki muhteşem dönüşümlere tanık olacaksınız. Evet, şimdi de protez saçın eksi bilgilerine şöyle bir göz atalım birlikte. Tabii ki her şeyin bir bedeli olduğu gibi protez saçın da bazı eksileri var. Düzenli bakım ihtiyacı. Protez saçın uzun ömürlü olabilmesi için düzenli bakım yapılması gerekir. Bu belirli aralıklarla protezin çıkartılıp temizlenmesi ve yeniden uygulanmasını gerektirir. Ve en önemli adımdır.
Bazı kişilerde cilt uyumu ile alakalı olmakla birlikte ilk başlarda alışma süreci gerektirebilir. Başlangıçta rahatsızlık hissi ve alışma sürecinde yaşanabilecek zorluklar olabilir. Ancak zamanla bu durum düzelir. Ve en önemli eksi bilgi olarak sizlere bütün samimiyetimle belirtmeliyim ki yapay protez saç kullanımı maliyeti daha düşük olduğu için yaygınlaşmakta. Bu tür saç ve altyapılarında kaşıntı, ağırlık ve kızarma problemleri maalesef ki oluşmaktadır. Mümkün olduğunca kaliteli ve orijinal ürünler kullanan merkezleri tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Duygusal olarak protez saç, saç kaybıyla mücadele eden birçok insan için harika bir çözüm sunabilir. Ancak bu kararı verirken artıları ve eksileri dikkatlice değerlendirmek önemlidir. Eğer protez saçla ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz kanalıma abone olabilir ve diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Sorularınızı yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Ben Emir Ercan. İzlediğiniz için teşekkür ederim.